Ay maşallah. Ee, önceden gece gündüz dönerdi. Şimdi misir millet daha tikmiyor. Az tikiyor. Yeni nesil misir ekmeğini yemiyor. Tamam mı? Ondan sonra işte şimdiye kadar iyiydi. Has misir gelirdi buraya. Şimdi daha az geliyor. Efendim, burada işte vatandaşa hizmet yapıyoruz. altmış beş seneden beri kendim duruyorum. Bak altmış beş seneden beri. Ben bunun böyle bundan bu mübarek hayvan taşla beraber konuşurum. Yani bu, o bana dil getirir konuşur benden. Bilmeyene göre zor. Bilene göre çok keyifli. Tamam. Bilene göre çok keyifli. Ama bilmeyene göre çok zordu. Aynı benzer abi kolundaki saata. Azıcık bir arıza oldu mu mümkün değil un yapmaz. Un yapmaz. Gayet dikkatli olacak, ayarlı olacak. Her tarafında alttan yukarıya, o çarktan yukarıya efendim komple hepsi aynı ayarda olacak. Ondan sonra verirsin suyu yukarıdan, şu oluk dolar, gelip burada Bismillahirrahmanirrahim dersin, alırsın şu torbayı, tökersin tekneye, takarsın ovutmaya.
Elektrik değirmeni onu yakar. Onu yakar. O ceyrandan beraber dönüyor zoru zoruna. Bu keyiften dönüyor. Allah'ın suyundan. Onun unu bir gün durur, ikinci günü acılanır. Yenmez daha. Ekmeğini yap, acı olur. Yenmez daha. Bunun unu iki sene sakla, mümkün değil acılanmaz. Mümkün değil. Anladım. Poşetle onu, git dondurucuya koyunu, dursun orada. Oradan güzelce alırsın, kullanırsın. Kızdırıyor onu. Şu iki taşın arasında yakıyor onu, yakıyor. Onu yakıyor. Tamam mı? Süratli dönüyor ya. Ha, sıkıştırıyor onu buradan. Sıkıştırdığı anda yakıyor. Misirin ununu yakıyor. Yaktığı anda tabii ki bir gün duruyor, ikinci günü acılanıyor.
Biz, e, ben yaklaşık e, dört, üç dört yıldır buraya, buraya geliyoruz. E, annemin köyde yaptığı mısırları burada öğütüyoruz. Sağ olsun tarihi eser burası, bayağı bir eski değirmen. Necmi amcamız sağ olsun devam ettiriyor bu değirmeni. E, güzel bir şey, böyle bir şey olması çok güzel bir şey. Çünkü el emeğinden olmayacak bir şey bu. Mısır burada öğütülecek bir şey yani. Çok zahmetli olduğu için. Burayı tercih ediyoruz. Sağ olsun Necmi amcamızdan da teşekkür ediyoruz. Bu tarihi eseri, tarihi yeri devam ettirdiği için e, gurur duyuyoruz onunla. Bu değirmen e, temiz, güzel. E, Necmi amcamız da burada e, uğraşıyor, çaba veriyor. Çok zahmetli bir iş aslında, yorucu bir iş. E, memnunuz yani, güzel. Böyle olması güzel, doğal, güzel yani, güzel.